Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olun. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Kuruluş Osman dizisinin başrol oyuncusu Burak Özçivit'ten yepyeni güzel görüntüler var. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Başarılı oyuncu Fahriye Evcen'le çok güzel evlilik yürütüyor bildiğimiz gibi. Herkes tarafından çok sevilen ve örnek gösterilen ailelerden birileri. Ailelerini ve kendilerine dair her şeyi kanalımdan bulabilirsiniz. En son yeniliklerden en önce siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum.